Hadi be kızım aç şu telefonu. Islak mı aldın onu?
Kurutacağım onu. Balkonda öyle bırakacağım biraz.
Ya kuruyu niye almadım abi?
Yok.
Vardı ama sen gider ona.
Oradan aldım. Sen gösterdiğin yer var ya.
Oradan almayacaksın, üst taraftan alacaksın kuruyu.
Bunda. Burada 2-3 tane kalsın.
Burada.
Tabii be kalsın.
Bir tane ek sadece içinde kalır.
2-3 tane yok kaldı mı ben onu deleceğim.
Doğru.
Ben yaracağım onu. Ayıracağım onlara ben yani.
Haydi be ya kızım sen de aç be ya.
Çakmağı versene biraz oğlum. Niye çakmak istedim de bana çakmak uzatılmıyor?
Niye açmadı bu manyak tabii ya?
Yatıyordur o abi.
Yok yatar mı saatte bu?
Ali şeyi abini ara.
Al oğlum. Sigara kalsın burada.
Yatar.
Yabancı diye belki numara ha sen ha.
Benim kendi telefonum nasıl yazayım? Bu telefon yanında değil.
Bak. Çok güzel. Onu nereye bırakacağım biliyor musun şimdi?
Ya böyle rüzgar olmayacak.
Kutu yere.
Okey abi.
Açmıyor. Telefon yanında değil. Şimdi bıraktığı iş yapıyor, çalıyor. Bulaşık yıkıyor.
Nereden?
Ben biliyorum, yanında olsa cevap verir.
Bak savaşın çocuğuna bak.
Ay yerim taşanı. Çok biliyor bu küçük ha. O büyük o kadar bilmiyor, bu çok biliyor.
Bu bilir. <laughs> Felaket.
Dayıcım değil, Ali dayı değil. Ay dedim ben. Sen misin? Benim dedi. Eyvah. Çok şeytan kızım bu ha. Seni şeye göndereyim ama minibüs var şimdi açık değil yerler.
Ne?
Yalova'ya.
Niye?
Otele git.
Nasıl göndereceğim?
Mincoları gör. Ha.
Ali Bey. Arayıp soracağım onu.
Bu gitmedi sakat. Bu dengesiz gitmedi. Korktu.
Nereye?
Yalova'ya.
Ne yapacağım ya?
Nasıl göndereceğim ben?
Amcıkları gör. Okulları gör.
Yalova'ya gidecek.
Araba var ve servis var.
Başımıza bela alacaktık orada Ali Bey.
Ne için ben orada?
İmza attıracaklar bize.
Ayakta ben 1000 tane imza attım bana bir şey yaptılar mı? O zaman İmza ne oldu?
Şu koronavirüsten.
Açmadı telefon.
Ha.
Açmadı telefon.
Şarj bitti. Kendi kendine şarj bitiyor bak. 56 idi.
Tutmuyor. <clears throat> Orada bağır, kız çıkacak orada canım. Ha. Dersin amcan gönderdi eşyaları.
Dayı.
Ha.
Bu virüs kalksa da artık denize bile giremeyeceğiz.
Ya. Kalkar şimdi çok bir 15 gün sonra kalkar.
Ama sıcaklardamış.
Hmm.
İşlemiyormuş artık.
Bu sene denize gidebileceğiz mi?
Ya.
Eğer kalkarsa.
Sıcakla ilgisi yok.
Soğukla mı?
Afrika'da yok işte.
Ha?
Afrika'da yok.
Var be ya, olmaz olur mu ya? Sıcakla ilgisi yok.
Ne için var?
Ali dayı bazen içkiymiş yarıyor virüse, doğru mu?
Ya kim söylüyor?
Rakı rakımış.
Ne bileyim böyle cahil insanlar söylüyor.
Kim söylüyor? Sen boş ver, adam orada hoca söylüyor. Yalan mı çok adam? Bilim adamı o kadar bilim mi o öteki?
Kim o bilim adamı?
Doğru.
O şeyler çıkıyor be ya. Hani bu virüsün şeyini anlatıyor adam. Profesör. O kadar bilecek mi gavat? Hani diyor, sigara içem diyor, daha çabuk yakalıyor diyor. Sigara içen diyor.
Tabii.
Zaten şey ya. Ha. Ama onu daha çok yakıyor, yıkıyor. Kimlerini yıkıyor, kimlerini yıkamıyor. Mühendisi güzel beslenecek. Hani dikkat edeceğim diyor, 2 metre arasında tamam. Ha, o da kalabalık tane. Burada değil hani şimdi biz bize tamam. Hani bilmiyorsun.
Biz şimdi 3 kişiyiz burada, kalabalık değil mi?
Ben güzel kardeşim, 50 kişinin içinde geziyorsun. Ne bileyim içinden birinin var. Bir kişinin olsa 30 kişiye geçiyor.
Tabii.
Onun için sen diyor, kalabalıkta en aşağı diyor, aranız 2 metre olacak diyor.
Biz şu an yan yanayız. <laughs>
Ben güzel kardeşim, ben burada müzeme kaptım, temiz havadayım ben. Ha. Hani şehirde gezerken kalabalıkta var verdiler geçen gün.
Sen masken var mı senin? Ha.
Orada ne almayacaktın? Para için gidelim var 1 milyar çıktım bana, postaneye gittim. Dedi şey yok olmaz dedi. Ya dedim olmaz dedi, gitme alacaksın geleceksin ondan sonra. Gittim maske aldım, 5 milyon verdi. Ha.
5 lira mı?
5 lira mı?
Getireyim ben sana maske.
Yok artık istemiyorum. Ha. Ondan sonra dediler para çıkmadı sana. Kime çıktı dedim orada? Abine çıktı dedi. 1 milyar. Para kamı çıkmış.
Oo iyi.
Ona çıkmış 1 milyar. Anama da anam burada görünmüyor.
Sana ne çıkmadı?
Ya aileden bir kişi. Hepsine değil hani. Hane başı değil hani. Bak şimdi. Hani şimdi 5 kardeşsin. Beşinize çıkma şartı yok. Bir kişiye.
Evet doğru.
Ha. Ha.
Senin çıktı mı?
Bak Almanya'da öyle değil ama.
Ondan ver sigara.
Almanya.
Almanya'da her evi, her aile.
5 kardeş ol, beşine de çıkıyor.
Tabii.
Burada öyle değil, Tayyip yapmıyor. Bir kişiye veriyorsun parayı. Ama şimdi Tayyip yerden gene para çıkarıyor.
Ne yapacağız?
2 milyar 300. Tamam mı? O da gene garibanlara. Ama gene bir kişiye para.
Ben de dedim alamadım. Buradaki bir çocuğa sordum. Muhasebeci bizim patronun çocuğu. Ali dedi sen bu sene kömür aldın mı? Aldım dedim kömür. Sonunda sana çıkmadı dedi.
Şey, sen kime oy atıyorsun?
Bak para. Yatayı bakıyor.
Tayyip'e atıyorsun ama.
Hı. Ondan sonra ondan sana çıkmadı dedi para dedi. Şimdi kömür kime çıkar? Bu sene sana mı verdiler kömürü dedi. Bu sene bana verdiler. Hep sana çıkar kömür dedi. Sen de kömürü satarsın dedi, paraya çevir.
O zaman senin hakkın da var o parayla.
Hangi para?
Adayına abine anne çıktı. Değil mi?
Bak ailede bir şey veriyor.
Tamam senin hakkın da var işte.
Ya anama çıkacaktı.
Hı.
Anam burada görünmüyor. Misebi aldı o manyak Misebi onu. O tarafında nakitini, Murat diye.
Murat.
Ha. O yoksa anam alacak o parayı. Ha. Şimdi agama bak dinliyor musunuz siz? Dinlemiyorsunuz. 65 yaşını geçik adam. Abim zaten 65'e geçik. Ha. Bir ay konuşma bedava. Ha.
Tabii.
Vallahi.
Doğru. Sen kaç yaşındasın?
Ben 56-57 yaşında 63'üm ben daha.
Olsun. 60-65'ler de çıkmayabilir.
Ha? Çıkıyor.
60'lar çıkıyor mu?
65'e çıkıyor ama geçik 65'e ya. Ha.
Yasağı yasağı diyorum yola.
Agam çıkamıyor.
Hı.
Ben çıkıyorum. Ona yasak. Evden dışarı çıkamıyor. Cezası var çıkarsa. Ha. O çıkamıyor. Kız gidiyor markete onu bunu alma. 20 yaşında kıza da yasak.
Evet.
Tabii.
Bizim canısı 22 yaşında. Serbest ona. Ha. Ben dinliyorum televizyonu.
Bu virüs abi batırdı bizi ya.
He?
Bu virüs batırdı bizi.
Baktırdın mı? Vallahi anlamam, baktım, bakmadım mı?
İşten çıkarıldı.
Sende şimdi para da vardı ha.
Nasıl var?
Aa tabii. He? Var.
Tarlada toprak, bende para.
Vallahi vardı sende para.
Ne yapacaksın abi?
Ay sen iyi bir kardeşsin.
Bu çıkışını aldı.
Almışsın, üç kartına göre tabii almışsın.
8 aylık aldı 2,5 milyar.
Niye almadın bana şarap? Her gün.
Buna dedim ben alalım.
Bu mu almadın?
Bu dedi boş ver dedi.
Gerçek bu mu almadı? Doğru söyle.
Evet.
Şaka diyor vallahi bak.
Bak arabayı da yıkadı benzinlikte.
<laughs> Yemin ediyorum şaka diyor. Vallahi bak şaka diyor.
Eğer onu yaptım götlerini.
Yemin ediyorum Emrah gerçeğini söyle.
Bak arabasına bak, arabasına bak.
Ya tamam mı araba 2
Yıkanmış araba.
He, burada yıkadı.
lira veya 2 lira ne olacak?
Ne olacak 2 lira?
Burada yıkat.
2 lira olsun.
Ben dedim alalım bir şarap içelim. Bu dedi işe gideceğim dedi.
Demiştim bunu.
Tamam abi benzinlik burada.
E ne? O işe gidecek şimdi bir şarap içmeyeceksin.
Ne? <laughs> Dur, benzinlikte var mı?
Yok benzik amcık sende virüs yok orada.
He.
Şarap.
He.
<laughs> Olsaydı
Mal satın.
Tam
aldıracaktı bana.
Ha.
çarşıda, tam çarşıda söyledim ona ben.
Öte Turgut Bey de yakın. Vardım içinden gelmiş şarap almaya yeğenim.
Vallahi söylemedi. Yalan atıyor.
Sen götlük yapma bana, delikanlı ol.
Çarşının içinde.
O söylüyor be de yalan atıyor.
Vallahi delikanlı ol be ya. Sen deli olma ya.
He, söyle bak.
Ya alacaksan alırsın. Almasan hem söylüyor hem şey yapmıyor bana.
Dayı dur bir dakika dinle beni. 2.30'da patronlar gelecek dedi.
Ya pislik patronlar ya, o biliyor beni ya.
Be boş ver patronları, o alsaydın sen dolaba koyacaktın.
Bana patronlar.
Ben dedim beraber içeriz.
Ya patronlar benden korkuyor, çocuklar burada. Hepsine bağırıyor bunlar. Yaşlar gelmiyor.
Çocukları geliyor.
Cumartesi o zaman yapalım.
Niye? Olan senin başından çıktı bu göt veren.
<laughs>
Gülme bana. Bu kızan aldı. Sen demişsin.
Vallahi bak, bak.
Ya seni söylüyor adam.
Seni sinirlendirmek istiyor.
Aa, ne sinirlendirecek beni adam ya? Doğru söyle delikanlı bu mudur?
Delikanlı gibi hadi bakayım.
İçinden geldi dayı.
Ama götlük yapma bana.
İçinden geldi.
Bak.
Bak.
Yalan yok bak.
Bana söylemedi.
Evet.
E içinden geldi diyor adam ya.
Ama söylemedi bana.
Sen de öyle bir şimdi söyledin kızacaksın bana.
<laughs> Şimdi bana söylemedi diyor.
E ne?
İçinde geldi ama
E sen niye hala almak istemiyorsun? Sebep ne?
<laughs> ama onu demek istiyorum ben.
Savaş. Çok ciddi bir kurnazsın ha. Patronunu oynuyorsun ama senden aklına kurnaz yok ha.
Vallahi. Bak ama dayı.
Ha.
Bana söylesin alalım der. İçinde adam söylemedi yani. İçinden öyle kafasından geçirdi.
Kafamdan değil. Adama söyledim ben. O dedi 2,5.
Bak kız değil bak. Savaş dalga mı geçiyorsun benimle?
Vallahi bak o dalga geçiyor bak.
Bak bak.
2,5 dayı 2,5'ta patronlar gelecek dedi, boş verdi.
Ha. Bak gelsin patronun anamına, patron ne yapacak benim patron?
Heh. Caydırdı beni.
Patron ne yapacak bana? Allah. Senin gönlünden koptu tabii. Alır şarabı içerim.
O zaman bak bugün ne?
Ne?
Perşembe.
Ne perşembe? Çarşamba. Günleri unuttu sen ya. Ha?
Perşembe be.
Çarşamba be.
Perşembe ve 9 Nisan.
<laughs> Bak Perşembe. Ama cumartesi o zaman yarın şey var. Cuma.
Sen boş ver. Bunu dedim. Git oradan bir şarap al gel bana.
Nereden ben?
Turgut Bey'den.
Yuh.
E, araba mı?
Benim manitam Turgut Bey'di ama.
Boş ver görmez seni.
Babası görürse döver beni.
Görme. Sikerim yolunu seni kızan gibi bana. Amcık sen ne? Şimdi kızdırdın beni. Yakıt parasını vereceğim gidin al oradan bana bir şarap.
Boş ver yakıt parasını.
E git o zaman al.
Uzak be ya.
Uzak değil Kur'an çarpsın. Bak Savaş. Benim aklıma soktun gidin lan şarabı gel.
Patron 2,5'ta geliyor, kaçta geliyor?
Ha dur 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 öyle yapalım. Ben işe gideceğim ya geleceğim. Buraya sana uğrayayım ben. 3'te işe gideceğim ben.
Hı.
E zaten saat kaç oldu? Hava. Git al.
Saat daha 1 be ya.
Git al şarabı gel. 2 dakika. Bu adam bak bu kızan söylüyor. Ben söyledim ama diyor almadı. Niye yani istemiyorsun şarap alma bana?
Uzak be. Bana söylemedi, içinden diyor geldi. Kafasından geçirdi.
Söyledim diyor atı ya.
Tam benzinliğe geldik, arabayı yıkadık.
Hangimiz ellememiş şimdi? Ha.
Ben dedi nereye? Halde'ye dedim uğrayacağız dedim. Ah keşke de şarap alsaydım.
E sen söylemedin mi Ali Zey'e gidiyorsun?
O da orada söyledim ona.
E tamam sen de bilmiyor musun sana geleceğini?
Şu an araştırıyorsun.
Bak sen var ya çok göt veren kızan sen. Bu adam sana diyor Ali Zey'e gidiyorsun. E gönlünde varsa alacaksın şarabı.
Evet. Hem biliyor.
Ama 2,5'ta patron gelecek dedi.
He. E bak patronun ne işi var bunun ya? Ha.
Ben sana tek almayacaktım.
O da içecekti.
Beraber içecektik. Ben de işe gitmiyorum mesela.
He.
Beraber içecektik.
He. E sen kal burada içeriz beraber gene.
Patron gelecek.
Gelsin patron, çıksın patronu. Patron da bana bir şey demiyor ki.
Deme öyle patrona be.
<laughs> Niye demiyor?
O senin yine patronun.
Savaş. Savaş. Bak sen var ya yemin ederim çok konuşuyorsun.
<laughs> Hay Allah, kurnaz diyor bana ya. Ama ben nerede kurnazlık yapacağım?
Ya bak adam diyor sana alayım mı Ali dayı sen ne?
Demedi. Benzinliğe geldi. Ben dedim yok burada dedim. Ama varsa var. Alırsak alalım burada.
Yalan atıyor değil mi? Ben biliyorum o sinsi yalan atar. Ben biliyorum onu. Kazıya kaç oradan tut diyor. Öyle yap kızan.
Dayı bana inanmıyorum.
Ne inanayım sana?
Ben de para olsaydı zaten daha buraya hani geldi diye sana haber verdim zaten. Yok.
Ha kızan alacak. Sen boş ver. Kızanın içinden gelmiş.
Ama burada diyor bana gerizekalı arabayı yıkarken.